Hayat ne garip be abi. Birini seviyorsun. Hani bir ara o da seni seviyor zannediyorsun. Sonra pırr uçup gidiyor. Geriye kalan üzüntü, acı, keder. Adalet mi be bu?
Neyin adaleti var ki aşkın olsun?
Abi bu aşk var ya bu aşk. Öyle acayip bir şey ki. Hani bazen vapurda oturmuş kalkmasını beklerken yanındaki iskeleye bir vapur yanaşır. Sen zannedersin ki herhalde hareket ediyoruz. Gidiyoruz. Halbuki hiçbir yere gittiğin yoktur. Aldanmışsındır sadece. Aynıyız işte be Şinasi. Tıpatıp aynı. Bir yere gidiyorum sanıyorsun. Halbuki yerinde duruyorsun sadece. En fenası da sevip sevilmemek. Çaresi yok. Oturup çileni çekeceksin. İsyan etmenin faydası yok. Kaderin böyle, ağlayacaksın. Çünkü aşk ne zaman güzel biliyor musun abi? Karşılıklı olduğu zaman. Alacaksın böyle sevdiğini, koyacak başını omzuna. Oh, olmaz olsun be milyonlar. Dünya senin. Dünya senin yani, o derece bak. Ama gönül bu. Dengini aramaz, rengini arar demişler. Yan yana gelmeyecek olanı bile şıp diye yan yana getirir. Olmazı oldurur bu gönül be. Kalbini çıkarsa, üzerinde tepinse, yine de vazgeçemezsin bazen. Yok, olmaz, yapamazsın. Belki bilsen ki canını yakacak, ilk günden kanmazsın. Ama nereden bileceksin be kardeşim? Zaten bilsen de ne tadı kalır ne de tuzu. Bir de başına geleceğini bile bile sevmek vardır. Sevince bırakmamak, sevince vazgeçmemek. Sevmişiz ya bir kere. Kandırsa da, aldatsa da gözümüz görmez. İçinden bir ses hep inan der. Ne söylüyorsa ona inan.
Ama ben artık inanmıyorum kardeşim. Al şurada senin gözünün önünde yemin billah olsun ki vazgeçiyorum. Daha da ne severim ne de aşık olurum.
Saçmalama oğlum. Tabii ki de seveceksin, aşık olacaksın.
Yok abicim yok. Mutlulukmuş, kılmış, yünmüş, tüymüş. Bunlar bize göre şeyler değil. Bundan sonra işimdeyim, gücümdeyim.
Bak bu laflarını hatırlatırım.
Hatırlat. Kafama vura vura hatırlat.
Madem artık işindesin gücündesin kardeşim. Hadi kalk başlayalım o zaman.
Başlayalım kardeş.
Cihan gelmemiş gece. Nerede acaba? Ay ama dün ne güzel eğlendik değil mi Neriman? Ne oyunlar yapmışlar ya. Küçücük veletler de oyunların başından kalkmıyor. Böyle fiu fiu diye oynuyorlar bütün hepsine.
Öyle.
Bana bak. Neyin var senin? Ha? Yine bağladın kaynanadan azar yemiş yeni geline.
Yok bir şeyim.
Bir şeyin yok. Var bir şeyin de yine söylemiyorsun en yakın arkadaşına. Bravo yani.
Fahriye bak.
Ne oluyor ya? Anam Macit.
Macit ne yapıyorsun?
Ay delirmiş bu çocuk.
Hadi gel aşağı inelim.
Gel buraya gel. Macit, burası neresi?
Sizin ev.
Hayır onu demiyorum. Mahalle olarak yani aynı mahallede gibi değiliz de. Üf, yani güpegündüz herkesin gözü önünde kapıya dayanılır mı Macit?
Yani gerçekten Macit, öyle eline taşla ne yapıyorsun?
Ne yapayım işte, mahalleye ayak uyduruyorum.
Mahalle ayak uydurayım diyor.
Evden çıktım gidiyordum. Gitmeden önce seni bir göreyim dedim.
Ben yukarıdayım.
İşe mi gidiyorsun?
Evet. Ama içim hiç rahat değil.
Neden?
Benim yerimde olup kendine bir baksaydın neden olduğunu çok iyi anlardın. İşte işe giderken uğrayayım, kendini yalnız hissetme dedim. Nedir bu halin? Hala yüzün gülmüyor.
Ya iyiyim ben. Hadi bak zaten sen de şimdi işe geç kalacaksın. Bekle beni. Gel Macit.
Görüşürüz sevgilim.
Görüşürüz.
Seni seviyorum.
Ay aşk ne kadar şahane bir şey gerçekten.
Hı, evet.
Yani sonuçta ne demişler? Aşk bir sudur. İç iç otur.
Yok, o öyle değil. Yine karıştırdım. Hadi gel kahvaltı yapalım.
Kahvaltı etmeyecek misin sen?
İstemem. Çıkıyorum.
Hala kırgın mısın bana oğlum?
Anne, bu konuyu kapatalım mı?
Tamam, kapattım. Bugün düğün günü, küslük olmaz. Hem bana devirme öyle gözlerini Şinasi.
Ah anacığım, ah.
Oğlum, ben ne diyorsam senin iyiliğin için diyorum.
Biliyorum anne, biliyorum.
Hem o Neriman...
Anne.
<laughs> Ay Neriman demişim, Aslı diyecektim. Hem o Aslı nerede? Aslı.
Erken çıktı, dükkana gitti.
Sırası mıymış şimdi dükkanın?
Ya bırak, kız o kadar uğraştı.
Bak dün gece sen de geç geldin. Tutturdunuz bir dükkan diye.
Anne kızı bırak, ne istiyorsa yapsın. Hem bu vesileyle derdini unutuyor işte, fena mı?
Ne güzel yüzü gülmeye başladı.
Siz iki kardeş bir olun. Ananızın iki ayağını bir pabuca sokun, olur mu?
Anne her şey hazır zaten.
Neyse ben çıkıyorum. Bir şey istiyor musunuz?
Biletimi aldın mı?
Almadım.
Ya oğlum yapma, kalırım bak buralarda.
Tamam, alırım alırım. Hadi görüşürüz.
Nezahat düğünden sonra seni bırakıp gitmek içime sinmiyor ama biliyorsun kızım ya.
Anne Allah korusun, kadıncağıza bir şey olur da son bir kez göremezsen daha fena değil mi?
Allah korusun, kurtulsun inşallah.
İnşallah.